Selam herkese. iki bin yirmi dört yılının bitmesine az kaldı. iki bin yirmi beş yılı içerisinde Valorant'ta neleri görebiliriz ve iki bin yirmi beş yılında hangi kaplamalar gelebilir, Champions kaplaması ne olabilir ve mağaza sistemi sonunda değişiyor mu? Evet, bu video içerisinde sizlere hem içeriden aldığım bilgileri hem de kendi tahminlerimi aktarıyor olacağım. Bir nevi iki bin yirmi beş yılı içerisinde Valorant'ta neyi görmek istiyorum ve birkaç tane sızıntı olacak bu video içerisinde. Toplama bir video aslında iki bin yirmi beş yılı içerisinde isteklerim gibi aynı geçen senelerde yaptığımız gibi. Evet, ben bu sene içerisinde burada koleksiyonlar konusunda ve mağaza konusunda köklü bir değişim bekliyorum. Özellikle on nokta sıfır yamasıyla birlikte mağaza sisteminin belli başlı yerlerde değişeceğini düşünüyorum. Şu an elimde bir görsel var. Bu fan yapımı bir görsel gibi. Tam olarak kesin değil ne olacağı ama böyle bir şeye benzer bir arayüzün olacağını öğrenmiş oldum. Olmayabilir bu arada ama sadece benim şu an aldığım bilgi bu yönde. Bunu yüzde yüz gelecek diye söylemiyorum. Ben sadece böyle bir bilgi aldım, sizlerle paylaşmak isterim. Bence bunun ihtimali çok düşük bu arada. Ve ay sonu iki bin yirmi beş ile alakalı yeni bir video yayınlanacak bence. iki bin yirmi beşin Valorant'ta nasıl olacağını, hangi kaplamaların gelebileceğini, yakın zamanda bizlerle neyin paylaşacağını, yeni ajan falan filan dolu dolu bir video olmasını geçen senede olduğu gibi bekliyorum. Belki uzun süredir beklediğimiz bu oyun modlarıyla alakalı bir güncelleme ya da yeni oyun modlarıyla alakalı bir yine güncelleme olabilir diye düşünüyorum. Ve iki bin yirmi beş yılında iki nokta sıfır koleksiyonları içerisinden özellikle Kuronami ve Protokol'ün iki nokta sıfır versiyonuna kavuşacağını düşünüyorum. Ve iki nokta sıfır Kuronami içerisinde iddialı olmak gerekirse karambit olacağını düşünüyorum. Çünkü daha çok karambit kaplaması olan koleksiyonların yapım aşamasında olduğunu ve iki bin yirmi beş yılında bunların yayınlanabileceği söyleniyor. Birkaç aydır böyle bir bilgi var elimde. Umarım bu da doğrulanmış olur. iki nokta sıfır versiyonunu kesin göreceğimizi düşünüyorum bu arada Kuronami'nin. Çünkü Yıldız Belası gibi bir koleksiyon bile iki nokta sıfır versiyonunu alıyorsa bundan sonra artık bence hani çok fazla sevilen koleksiyonun iki nokta sıfır gelmeyecek. Direkt olarak ya yaptık bu koleksiyonu, ikinci versiyonda gelecek mantığıyla yapıyorlar bence. Kuronami de çok fazla beğenilen, hatta iki bin yirmi dört yılının en fazla beğenilen koleksiyonu. Tamamen bıçak konusu, şerif konusu, Spectre konusu, Vandal konusu, yani her şeyiyle çok beğenilmiş bir koleksiyon. Uzun süredir böyle bir koleksiyon gelmiyordu. iki nokta sıfır versiyonu kesin bu arada yapıyorlardır ve bu koleksiyon içerisinde iddialı olması bakımından oyuncular tarafından istenilen karambit bıçağını da koymuşlardır. Ve mağaza sistemi dedikten sonra yine iki bin yirmi beş yılı içerisinde bu bilgi olduğu için paylaşıyorum. Geçen sene olduğu gibi takım kapsülleri geri geliyor. Yeni bir kaplama tipinde geliyor ama kaplama tipi klasiğe özel olacak. Geçen senelerde olduğu gibi yakın zamanda Gamballerden bazıları sızdırılmıştı yeni yama içerisinde ve ajanlar konusunda ne kadar köklü bir değişiklik beklemesem de on nokta sıfır yaması ile birlikte yeni bir öncü ajan alacağız ve yine on nokta sıfır yaması ile birlikte de ya da daha ileriki yamalarla birlikte de Deadlock, Harbor tipi pek fazla oynanmayan ve pek fazla yüzüne bakılmayan ajanların da buff yiyeceğini göreceğiz bence iki bin yirmi beş yılı içerisinde. Özellikle Phoenix'te, Sage gibi böyle oynanmayan ama dereceli oynanabilecek ajanların bufflamaları burada beni buradaki isteğe yöneltmiş durumda. Yani biz böyle bir şey yapabiliriz demeye çalışıyorlar gibi geldi bana. Evet, benim iki bin yirmi beş yılı tahminlerim bu yönde. Kuronami iki nokta sıfırın geleceğini düşünüyorum. Geçen sene olduğu gibi Protokol iki nokta sıfırın da iki bin yirmi beş yılında geleceğini düşünüyorum. Yani bunlar benim tahminlerim, içeriden aldığım bilgilerim ve ekstra da toplama yaptığım bir video. iki bin yirmi beş yılında Champions'ta Vandal'ın geleceğini kesinlikle düşünüyorum. Çünkü bir Phantom bir Vandal geliyor. Şu an sırada Vandal'a gelmiş durumda. Evet, benim bilgilerim ve tahminlerim bu yöndeydi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Sizce bu tahminlerden kaç tane tutacak ve ekstra benim tahminlerim dışında neler gelecek? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.